Selam arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Rabbim iyilik versin inşallah. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum arkadaşlarım. Güneşli bir havamız var ama biraz esiyor, soğuk. Gene de rüzgar biraz Poyraz'dan esiyor. Havuzumuzu doldurduk. Kazlarımız gördüğünüz gibi mutlu içinde yüzüyorlar. Çiftliğimin güzel hayvancıkları.
Can canımla Cesurum da uyuyor burada. <laughs> Ne oldu diye kafayı kaldırıyor ismini duyunca. Uyandırdın mı? Ya şöyle videomun içine bir katayım sizin uykunuzu dedim. Güzelliklerinizi dedim. <laughs> Ay, ay. Gece sabaha kadar bekliyorlar benim çiftliğimi bunlar. Bekçilerim benim bunlar. Neyse hadi uyuyun siz. <laughs> Yavaş yavaş yazın, baharın tadı geliyor arkadaşlar. Dünden sebze yerimi temizledik. Onun içini çapa motoruyla bir çapaladık mı hazırlayacağız inşallah. Ağaçların dibini açtık. Ağaçlar sulansın dedik. Beraberce dolaşıyoruz arkadaşlar. Çiftliğimin güzelliklerini, mis gibi doğayı beraberce gezelim arkadaşlarım. İnşallah beğendiğiniz bir video olur. Bu kazlarımız da suyun altında burada keyif yapıyorlar.
Havuzdakiler geçen yılın kazları. Bunlar bu senenin kazları ama ayrı geziyorlar arkadaşlar. Beraber gezmiyorlar. Onlar havuzda takılırken bunlar da burada. Baharın gelmesiyle güzelleşti. Yavaş yavaş çiftliğimiz. Mis gibi temiz hava. Böyle arkadaşlarım işte. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Rabbim hayırlısıyla bayrama kavuşturmayı nasip etsin inşallah. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.